Aha bu adam giderse de Ankara batar. 20 senedir bu. Bravo! Adam bu adam.
Biz farklı bir belediye başkanlığı yaptık. 5 yıldır Ankara'nın parasını çarçur etmeden çalıştık. Bir Allah'ın kulunu ayırmadık. Ankara halkının parasını Ankaralı için harcıyoruz. Ne yurt dışından ağaç getiriyoruz, ne de çılgın proje yapıyoruz deyip Ankara halkının bize verdiği paraları çöp projelere yatırmıyoruz. Bütçemiz önceki 5 yıla göre %50 oranında azaldı. Emeklilerin durumunu görünce ne yapalım hükümet zam yapmadı deyip seyredemedik. O insanlar bütün bedenini 30-40 yıl çalışmak suretiyle bu yaşlara geldiler. Artık birçoğu ikinci işte de çalışamaz durumda. Kimse bunlara ne yersin ne içersin diye sormadı. 27.500 emekliye her ay 1000 lira nakit yardımı, 400 lira et yardımı, 500 lira da doğalgaz yardımı yapıyoruz ki bu yaşından sonra kimsenin eline muhtaç olmasın diye. Bizden öncekiler kadar kavşak yaptık. Bizden öncekiler kadar asfalt yaptık. Ama hiçbir yere kavşağınız hayırlı olsun yazmadık. Ankara Büyükşehir Belediyesi bu kavşağı şu kadar liraya yapmıştır diyerek yaptığımız işlerin hesabını verdik. En büyük projemiz Ankara halkını zengin etmek demiştik. İnşallah o yönde de çalışıyoruz. Pandemi yaşadık. Paket dağıtmayı kaldırdık biz artık. Ama pandemi döneminde bu da olmadı. Mecburen paket dağıtılacak. Ne yaptık? Nakliyecilerle işbirliği yapmak suretiyle, erzakları dağıttırmak suretiyle nakliyecilerin de aynı zamanda hem para kazanmasını hem evinde oturanların ihtiyaçlarını karşıladık. Bu vesileyle öncelikle lojistik üssüne çok teşekkür ediyorum. Deprem bölgelerine en fazla kamyonu lojistik üssü temin etmiştir. Çok çok teşekkür ediyorum sizlere.